Bugün sizlerle birlikte Backrooms oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bakın şu yaratıklar bizi kovalayacak. Şimdi başladık oyunumuza arkadaşlar. No. Hmm. Gidelim. Alın. Gel lan. Burada ses geliyor. <gasps> Gel lan buraya. Canavarı öldürdüm. Hmm. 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 Kalk haydi. Oha. Oldu. Çekilin yönden. Buradan çekilin. Canavar gelsin. Lan. Ya çekilin demedim mi ben size? Öldünüz bak. Mallar. Hayır. <clears throat> Kumayna kumayna esila kumayna. Hmm. Of. Kumay kumayna se siya Harut. Ah, koş. Koş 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 koş. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Nerede nerede nerede? Nerede? Oh! Ya beni niye tekmeliyorsunuz? Kim, kim, kim tekmeledi lan beni? Sarışın kız tekmeledi, onu biliyorum ben. Bu ses ne?
Bin. Git lan. O. Gem oldu. Ne oldu? Gel lan buraya palyaço. Çekil lan benden. Çekil çekil çekil. Oğlum seni öldürmedim mi ben? Ben seni öldürmedim mi? Abi bura kötü olmaya başladı. Bura azıcık abartmaya başladığımız. Trippy Tropi. Tamam. Harita. Lavlar olsun. Kumayna kumayna tutsun. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyuna daha yeni başladım. Sakin olun, tamam mı? Uuu, saklanma yerine. Kim çıkardı lan o sesi? Dur, durun, durun, durun.
Tra tromboni. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati. Trippi troppi, troppa trippa.
Oo. <laughs>
Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati. Trippi troppi, troppa trippa.
Çok komik ya.
Tre topi trotterellano.
What the hell? Bra. Gel lan. Kumayna kumayna tutsuya. Kumayna kuma ina tutsuda.
Canavarı öldürebiliriz. Bir tane canavarın gelmesi lazım sadece. Bir canavar gelsin. Bir tane lan. Canavar. Lütfen gelin canavarlar.
Troppa trippa. Tre topi trotterellano tra tromboni tritati.
Gelin gelin gel gel gel. Hop.
Trippi troppi, troppa trippa.
Doy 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 doy. Ulan ölmedi ölmedi ölmedi.
Tre topi trotterellano.
Ölmediler. Git lan. Oo. Lan git. Ay.
Tre topi trotterellano tra tromboni tritati.
Ay.
Trippi troppi, troppa trippa.
Ay.
Tre topi trotterellano tra tromboni tritati. Trippi troppi, troppa trippa.
<laughs>
Troppa trippa. Tre topi trotterellano tra tromboni tritati.
Gidin lan. Git lan. Çık lan. Oha. Lan. Lan. Oha. Ben yenilmem ki. Gelemezsiniz ki. Gelemezsiniz ki. Gelemezsiniz ki. Gelemezsiniz ki. Zort. Zort. Zor. Zort. Zortingens. Yuh. Adamlar uçuyor. Adamlar uçuyor. Abicim. Gider misin? Tekme mi atayım? Ablacığım gider misin? Lava düşmeyin. Abla. Abla git lütfen abla.
Abla git gözünü seversin ya. Ablacığım gider misin? Tamam arkadaşlar, şimdi şuraya atlayacağım ben. Oba.
Tre topi trotterellano.
Alo.
Tra tromboni tritati. Trippi
Git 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 git.
Tre topi trotterellano.
Hayır.
Tra tromboni tritati. Trippi troppi.
Şu an ne yaşanıyor önümde? <laughs> Abi şu an ne oluyor? Lan bir zaman geçsin. Git. Kumayna kumayna tutşuda.
Tra tromboni tritati. Trippi troppi. Troppa tri.
Bir. Oh ya nasıl lan? Nasıl lan? Neyse arkadaşlar, bir dahaki oyun, sonraki oyunumuza geç. Sonraki sonraki oyunumuz ise arkadaşlar G T A San Andreas. Şimdi giriyoruz. Şu an girdik oyuna. İnelim aga. Silah. Birini öldürecek mi? Hiçbir insan yok aslında. Neyse ya, birazdan öldürürüz işte birini. Oh. Oh.
Ana ana bu çıkmaz sokak, çıkmaz sokak. Ay, of. Abi ben neden bu kadar kötü sürüyorum? Şu adamı çarpacağım. Şu adamı çarpmak istiyorum. Hey dostum. Sana çarpmak istiyorum birine. Oh. <laughs> Uy. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Hop. Hop. Kaç. Koş aga. Koş koş koş. Koş. Allah. Koş kaç. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Gel. Of. Sen gel. Sen sen. Oğlum bu ne biçim bir kontrol ya. Çok. Oo. Ne diyorsun? Gel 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 gel. Ne diyorsun sen polis amca? Polislerden kurtulmam lazım. Git abi, git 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 git. Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun abi ya? Kendini öldüreceğim beni durdurmak. Beni durdurmak için ya. Abi. Sen git. Allah'ın cezası ya. Fine. Anani. Anani, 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 anani. Anani, anani, anani. Oğlum gidin be ha. Oğlum bu ne ya? Hış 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 hış. Bin bin al lan. Hmm. Vay anasını. Git. Döveceğim şimdi. Tutturamıyorlar ki. Tutturamıyorlar ki. Tutturamıyorsunuz oğlum. Malsınız çünkü.
Polisler niye dolaşıyor lan? Bin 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 bin. Koş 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 abi, koş koş koş. Koş. Abi neymişler ya? Döveceğim şimdi yani ya. <clears throat> Git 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 bak git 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 obay ananı. Öleceğim lan, öleceğim öleceğim. Bin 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 la bin bin. Araba demiyorum, araba araba ya demiyorum. Oo. Lan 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 git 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 git. Bin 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 bin. Hayat çok zor arkadaşlar. Şu karıyı ezememiştim geçenki şeyde. Ezeyim en azından. Seni de ezememiştim. Uuu, uuu, uuu. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen, sen ne diyorsun dostum? Lan, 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 lan. Lan dur, git, git. Haydi. İşte bu. Aynen. Aynen böyle. Aynen. Aynen. Koş abi. Aynen. Aynen. Haydi. Kurtulduk mu abi? Kurtulduk mu? Allah'a şükür kurtulduysak. Lan lan lan. Ay şu sesle bıktım. Ya sus. Oh. Ay, hayır. Abi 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 abi.
Come on in, let's do this.
Come on ya. Let's go. Abi. Teslim oluyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.